Bazen sosyal medya akışımıza düşen bir bilgiyi üzerine çok da düşünmeden paylaşmak yanlış bilginin yayılmasına sebep olabiliyor hızla. Bazen de sosyal medyada birileri o içeriği konuşma gruplarında kasıtlı olarak dolaşıma sokabiliyor. Hatta yeni çıkan yasa var biliyorsunuz, cezası da var bunun. Peki hatalı, yanlış, yalan bilgi nasıl virüs gibi hızlı yayılabiliyor? Bilgi kirliliğine ortak olmamak için bize neler düşüyor? Uzmanından çok kıymetli uyarılar var.
Dezenformasyon, yalan yanlış bilginin kasıtlı ve bilinçli bir şekilde yayılmasıdır. Bunun için de sosyal medya biçilmiş kaftandır.
Artık sosyal medya kullanmayan neredeyse yok. Kullanıcılar tüm gelişmeleri sanal alemden takip ediyor ve yorumluyor. Ama bu ilgi dezenformatif içerik üretenlerin iştahını da kabartıyor.
Terör saldırıları, depremler, seller, felaketler gibi durumlarda sosyal medyada yanlış haberlere karşılaşma olasılığımız yüksek.
Peki bu yalan haberler nasıl yayılıyor?
Öncelikle çok cazip bir konu buluyorlar. Bir bomba buluyorlar. Bombanın fitilini ateşliyorlar. Gerçek hesaplar buna dair bazı yayınlar yapıyor. Sonra bot hesaplarla bu etkileşimi teknik yollardan çok fazla yayılımı sağlanıyor.
Güvenemiyorum çünkü başka olaylardan fotoğraflar olabiliyor, videolar olabiliyor.
Bir mağazadaki görüntüler internette viral oldu. Ancak bu görüntüleri araştırdığımızda bunun yıllar önce başka bir mağazada kaydedilen görüntüler olduğunu ortaya çıkarttık.
Örnekler saymakla bitmiyor.
Pençe Kılıç Harekatı'nda bir görüntü paylaşıldı. Aslında bu görüntü Rusya-Ukrayna savaşı içerisinde gerçekleşen bir görüntüydü. Ancak bu görüntü sanki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin oradaki sivil halka bomba attığı ya da işte silahla müdahale ettiğine dair bir paylaşımdı.
Beyoğlu patlamasının ardından İstanbul'daki eski bir yangından olan görüntü patlamadanmış gibi sunuldu. Evet, birkaç ay önceki bir yangındı.
Peki amaç ne? Uzmanlar bunun tamamen toplum psikolojisini bozmaya yönelik yapıldığını söylüyor.
İnsanları korku, panik, endişeye sevk edebilir. Güvensizlik ortamı insanları psikolojik olarak da çökertebilir.
Dezenformasyonla mücadelede en önemli etken sakin kalıp araştırmak.
Hızlı hareket etmemek, emin olduktan sonra paylaşmak hem kendi güvenliğimiz hem de diğer insanları yanıltmamak için önemli bir nokta. Paylaş kasından önce şüphe kasını çalıştıracağız, sakin olacağız ve çok minik, basit bir araştırma yapacağız.
Peki sosyal medyada karşılaşılan bir bilginin gerçek mi yoksa dezenformasyon mu olduğu nasıl anlaşılır?
Devletin resmi kurum ve kuruluşlarından gerekli açıklamaları takip ettikten sonra arama motorları üzerinden görsel araması gerçekleştirerek bu içerikleri çok rahat bir şekilde görebilir, teyit edebilirsiniz.
Dezenformatif bilgi yaymanın cezası ise ağır.
1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası diyor. Failin terör örgütünün faaliyetleri çerçevesinde işlemesi halinde ise diyor yarı oranında arttırılarak verilir. Yani 2 yıldan 6 yıla kadar hapis cezası söz konusu oluyor.